Bunlar size kaybettiğiniz eşlerinizi, dostlarınızı, evlatlarınızı geri getirmez. Lakin istikbalinizi korur. Her biriniz okur yazar olacaksınız. Bu sizin varoluşunuzun ispatıdır. Ben bu cihana geldim, fikirlerimle var oldum. Ve göçüp giderken ardımda kelimelerle kurulu bir saray bıraktım diyeceksiniz. Her birinizin yüzlerindeki acıyı görebiliyorum. Kocaman bir karanlığın ortasında kimsesiz ve çaresiz hissediyorsunuz. Ben size yardım edeceğim. Bir kalemin nasıl bir güneşe dönüşebileceğini göstereceğim. Zeynep ise size ne derdiniz, hastalığınız varsa elinden geldiğince yardım edecek.
Sizin de evlatlarınızın da sıhhati için ninemle elimizden ne geliyorsa yapacağız. Yüreğinizdeki yaralara, bedeninizdeki yaralara merhem olmaya çalışacağız.
Tasalanmayın. Bir vakıf kuracağız. İmarethanelere katkımız olacak. Devletimiz harpteyse biz ne güne duruyoruz? Yardımlaşacağız. Babamdan kalma ne varsa sizinle pay edeceğim. Aynı dili, aynı dini, aynı toprakları paylaşıyorsak aynı lokmayı da paylaşabiliriz. İyi ki geldiniz. Şimdi selametle.
Allah razı olsun. Allah razı olsun senden. İyi ki geldiniz yavrum. Allah'a emanet olun, selametle. Allah razı olsun kızım. İyilik olun.
Sağ ol Fatma. Gelişin bana da Kut'a da çok hayırlı geldi. Sayende yapmak istediğim birçok şeyi birlikte yapacağız inşallah.
Bunlardan ne ki Zeynep? Kevser, ambarımızda ne kadar tahıl var?
Ben bilmem hanımım. E, lakin Mahdum Efendi'ye sorarım.
Ne kadar varsa ayrı ayrı çuvallara doldursun. Buğday, hurma, arpa ne varsa hepsi buradaki kadınlara dağıtılsın.
Lakin hanımım hepsini verirsek...
Daha da zenginleşiriz. Sen dediğimi yap Kevser.